Herkese merhabalar. Gönderi olarak paylaştığım bir türev grafiği sorusunun çözümünü yapayım. Şimdi bu soru şöyle çözülebilir tabii ki. F'nin denklemleri çok basit yazıldığı için yani türevi 2'ye kadar bakın 3'müş değil mi? F'nin türevi. Orada bir sıçrama yapmış türev, sonra 1 olmuş. Hani şöyle çözülebilir. O çözümü tamamlamayacağım. Ne oluyor? 2'den önce türevi 3. Yani 3x artı 1 a sayısı diyebilirim. Tam 2'deki değeri hakkında bir fikrim yok. Onunla açıkçası işim de yok. 2'den sonra ise türevi 1'miş değil mi? X 2'den büyükken ise türevi 1. Yani x artı c diyebilirim. Sonra bu limit değerlerini yerine yazıp a'yı da c'yi de bulup soruyu çözebilirim. Süper de bir çözüm ve yani kılçıksız çözüm yani. Hani bu çözümün hata verme şansı yok. Ben de herkese bu çözümü öneriyorum. Yani devamını soracak olan olursa şunları yazacaksın yani. Mesela ne demişim burada bakın. 4'teki limitinin 2 katı. Artık bu fonksiyon zaten 2 dışında sürekli. 4'teki limiti ne olur? 4 artı c olur değil mi? 2 tane 4 artı c eşittir. 0'daki limitine eşitmiş. O da 0 yazarım. A olur değil mi? Sonra 6'daki limitinin 2 katı da 0'dakinin 3 katı. Bu arada 4'teki dedik. 6'daki de ne olur? 2 tane 6 artı c olur. Bu da 3a gibi. Buradan a ve c bulunup zaten her şeyi halledebiliyor ki en güzel çözüm de aslında bu. Ben sadece amacım bakış açısı kazandırmak. Başka bir çözüm yapacağım. Bak şöyle ki, şimdi bakıyorum burada verilen limitlere 0 var. 0'da fonksiyonda bir sıkıntı yok. Fonksiyonda bir tek 2'de sıkıntı var. Fonksiyon 0'da türevi var. Demek ki orada sürekli yani limiti var. 4'te de 6'da da öyle. Şimdi 4 şurası. Bakın şu grafiği biraz yaklaştırayım. Şöyle gözüksün. 4 şurası. 6 da burası diyelim. Bakın. Şimdi 4 burası. 6 da burası. Şimdi bu alan ne kadar? Bu alan değer olarak, sayısal değer olarak kaç birim karedir şu alan? 2'ye 1'den 2 birim karedir değil mi? Şimdi bu şu demek bakın. Bu şu demek. Demek ki F6 F4'ten 2 fazla. Bunu integral olarak görebilirsin. 4'ten 6'ya bunu integralini alırsın. O da kendisi yapar. F6 eksi F4. O da 2'dir. Şimdi yalnız sürekli değil mi 4'te ve 6'da zaten? O zaman bunun için de bakın şunu söyleyebilirim mesela. Bu değer C olsa bu değer nedir o zaman? C artı 2'dir. Öyle değil mi? Ha, o zaman şunun ne olduğunu görüyorum ben. C artı 2 olduğunu görüyorum. Onu da getireyim burada yazayım bakın. C artı 2 diye. O zaman şöyle bir şey oldu. 2 tane C artı 2. Fantezi bir çözüm. Olabiliyor bakın işte. Değil mi?
2 tane. Bu arada şunu yanlış yazdım ya. C artı 2 değil bu tabi. Ne oluyor? C mi oluyor? Ha, 2C oluyor. Niye öyle yazdım? 2C oluyor. 2C oluyor. 2 tane C artı 2 eşittir 6C. Buradan C 1 geliyor. Ha, işte bunun sonuçlarına bakalım. Bakın demek ki bu fonksiyonun sıfırdaki limiti 2'ymiş. Değil mi? Sıfırdaki limiti demek aslında f0 yani. Değil mi? 2. Çünkü orası sürekli o ya. Yani 2'de sıkıntısı var onun. 4'teki limiti neymiş? C'ymiş. Demek ki f4 nedir? 1. F6 nedir? C artı 2'ymiş. Limiti de aslında o. O da 3. Bakın böyle yazdık. Şimdi 2'ye soldan ve sağdan diyor değil mi? 2'ye soldan limiti demek aslında şöyle sıfırdan şu alan kadar ilerleyeceğim yani. Şuraya bakacağım yani. Bu alan ne kadardır? 6 mı? Demek ki sıfırdaki limiti 2 diye bakınız. Bu 6 fazladır. 2'ye soldan limiti. Yani ne yapar? 8 yapar. Diğerine de 2'ye sağdan da 4'ten geri geleceğim yani. Bu alan da 2'dir. O zaman 2 geriye gelerek geleceğim. 4'teki limiti neydi bunun? 1'di. Bundan 2 geriye gelirsem eksi 1 olur. O zaman 8 eksi eksi 1'den de 9 olur. Yani anlaşılmıştır inşallah. Hani zaten diyorum yani benim biraz tarzım odur. Yani başka yollardan çözmeye çalışırım. Zaten bu yolu düşünerek de ben soruyu yazmıştım. Umarım gene size bir bakış açısı kazandırmak. Başka bir şey değil yani. Sadece sorunun çözümünü yapmak, çözdürmek değil. Farklı bir bakış açısı kazandırmaktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.